Sayfa 60'tayız. Parçalanmış görselleri sıraya koymamız istenmiş bizden. Bakıyoruz. Birinci görselimizle başlayacağız. 1 numarayı yazdık. Zaten 1 numaranın sol tarafında başka bir kesilmiş bölge olmadığı için ilk sırada olacağını anlayabiliyoruz buradan. B elendi. Ardından bakın birinci görselde kesilen kısma baktığımızda burada kapının yarısı mevcut. Kapının diğer yarısı nerede? Dördüncü görselde 1, 4, D de elendi. Dördüncü görselime baktım. Burada evimizin bir kısmı yine kesilmiş. Bakın onu da üçüncü görselde görebiliyoruz. 3 yazdım. 1, 4, 3. Zaten şıkkımız da belli oldu. En sonunda 2 kaldı. C şıkkı cevabımız olmuştur. Burada ise biraz daha karışık bir görselimiz var. Şimdi incelediğimizde şıklardan gidelim. Şıklarda 2'yi ilk sıraya 3 şıkta da koymuşlar. Şimdi ikinci görselimize bakalım. Bir ağaç verilmiş. Ağacın şurada yaprakları belli değil. Yaprakları hangisine gelebilir diye baktığımızda bakın yaprakların uzanan kısımları burada mevcut. Burada da bir hamamımız var. Hamamımızın uzanan kısmı da burada mevcut. O zaman 2, 4 diyoruz. Dördüncü görselde güneşimiz var. Güneşimizin diğer yarısı da üçüncü görselde mevcut. 2, 4, 3 diyoruz. Ardından kızın şapkasına baktığımızda şapkanın diğer ucu da birinci görselde mevcut. 2, 4, 3, 1 diyoruz. Cevabımız A şıkkı. Sandık var. Dördüncü görsel ilk sıraya gelecektir. Çünkü bakın sol tarafında herhangi bir kesik yok. Dördüncü görsele yazdık ilk sıraya. Ardından sandığımızın kesilen kısımlarına bakıyoruz. Burada bir ipucu yakalamaya çalışıyoruz. Hangi parça olabilir diye. Burada tam üstündeki şu sarı kısma baktığımızda, yani tam olarak şuradaki sarı kısma baktığımızda sarı kısım ikinci görselde şurada devam ediyor. 4, 2 dedim. İkinci görselin ardından birinci görselimiz gelecektir. Üçüncü görselimiz gelemez çünkü üçüncü görselimizin sağ tarafında herhangi bir kesilmiş kısım yok. Yani üçüncü görselimiz sona gelecektir. Dolayısıyla ortaya da 1 yazılacaktır. 4, 2, 1, 3 cevabımız D şıkkı. Bu sorumuzda ise bir otobüs var ve içindeki insanları görüyoruz. Şimdi otobüsümüzün en arka kısmı ilk görselimiz olması lazımdır. Şimdi dördüncü resme baktığımızda otobüsün en arka kısmının burada olduğunu görüyoruz. 4'ü başa yazdık.
Ardından ikinci görselimiz gelecektir. Otobüsün devam ettiği kısım. Buradaki el sallayan çocuğumuzun da bakın saçı turuncuydu. Saçının bir kısmı zaten burada da gözüküyor. İkinci görselin 4'ü tamamlaması lazım burada. 4, 2'ye şıklara bakıyorum. C'yi eledim. 4, 1 yazmış. D'yi de eledim. 3 ile başlamış. A ve B şıkkı. İkinci görselde burada başka bir çocuk daha el sallıyor. Kahverengi saçlı. Kahverengi çocuğumuz birinci görseldedir. 4, 2, 1 ardından en sonunda 3 gelecektir. B şıkkı doğrudur. Bir sonraki sorudayız. Koşan bir insan var burada. Dördüncü görselimiz bir ilk olacaktır. Çünkü yine bakıyorum sol tarafında herhangi bir kesilmiş bölge yok. Kesilmiş bölge sağ tarafında. Burada göz var, el var. Elden de dolayısıyla kola doğru şu şekilde kolu gelmesi lazımdır. Kol üçüncü görselde verilmiş. Gözün yarısı da aynı şekilde üçüncü görselde var. 4, 3. D'yi ve B'yi eledik. Farklı bir sıralama yaptığı için. Üçüncü görsele de bakıyoruz şu an. Kesildiği kısımda neyi yakalayabiliriz diye. Bakın bacağı var. Buradan vücudunu tamamlamamız gerekir. İkinci görselde zaten bacağının en sonucu ayak kısmı verilmiş. Vücudunu ikinci görselde tamamlayamıyorum. Birinci görselde tamamlayabiliyorum. Vücudunun kalanını burada vermişler. 1 yazdım. En sonunda ayağa gelecek 2 numara. Cevabımız A şıkkı. Bir aile fotoğrafı var. Şimdi görselimizde ailemizdeki bireyler yan yana dizilmiş vaziyetteler. En solda, fotoğrafta en solda bir aile bireyi, en sağda da bir aile bireyi olmalıdır. En soldaki aile bireyimiz buradaki çocuğumuz olacaktır. Çünkü diğer görsellere baktığımızda yanlarında her birinin birer insan mevcuttur. 3 en başa gelecek. 4'te de en sondaki aile bireyimiz 4. görselde mevcut. 4'ü de en sona yazdık. 3 ile başlayacağız. 4 ile bitireceğiz. Şıklara baktığımda A'yı eledim. B'yi eledim. D'yi de eledim. Zaten cevabımız ortaya çıkmış oldu. Cevabımız C şıkkıdır. Sayfa 63'teyiz burada. Baktığımızda 2 ve 3 yan yana geldiğinde bakın birbirini tamamlıyorlar. 2 ve 3 dolayısıyla yan yana bu şekilde olması gerekiyordur. İkinci görselime baktığımda burada çocuğumuzun saç kısmı, kulak kısmı, vücudunun bir kısmı görselde çıkmamış.
Dördüncü görselde bakın çıkmış. Dolayısıyla 2'den önce dördüncü görselim gelmesi gerekmektedir. 3'ten sonra ise kızın kalan kısmı gelecektir. Yani birinci görsel. 4, 2, 3, 1 sıralamam oluyor. Cevabımız B. Burada ise bir oyun oynayan aile bireylerini görüyoruz. Birinci görselimize baktığımızda birinci görselin en sağ tarafında herhangi bir kesikli kısım yok. 1 dolayısıyla en sona gelecektir. Dördüncü görselin sol tarafında da herhangi bir kesikli kısım yok. Ancak sağ tarafında var. Dolayısıyla 4'ün sağ tarafına diğer görsellerden herhangi biri gelecektir. Sol tarafına herhangi bir görsel gelemeyeceği için 4'ü de en başa yazdık. Dördüncü görselimizde mavi elbiseli, mor pantolonlu bir aile üyesi görüyoruz. Mor pantolonlu, mavi elbiseli aile üyesi üçüncü görselde devam ediyor. Dolayısıyla 4'ten sonra 3 gelecektir. Araya da bir tane 2 kaldı. İkinci görselimiz kaldı. Sıralamamız 4, 3, 2, 1 şeklindedir. Cevabımız B şıkkı.